Kuryelik için biz yardımcı oluyoruz zaten. Bunu biliyorsunuz. Karadağ'da, Sırbistan'da, Kosova'da kuryelik için yardımcı oluyoruz. Geldiğiniz zaman süreci beraber yürütürsek eğer, geldiğiniz zaman gelmeden önce şehrinizi netleştiriyoruz. İşinizi netleştiriyoruz. Buraya geliyorsunuz. Burada evraklarını söylüyoruz. Nereden çıkartacaksınız, ne yapacaksınız, nasıl ilerleyeceksiniz hepsini anlatıyoruz. Başvuru yapacağınız yeri söylüyoruz. Nasıl başvuru yapacağınızı söylüyoruz. Başvurunuzu yapıyorsunuz. Ajans evraklarınızı, motorunuzu gönderiyor. Çantanızı gönderiyor ve işe başlıyorsunuz. Yani burası kesinlikle ve kesinlikle şunu bilin arkadaşlar. Burası Avrupa değil ama Türkiye'de değil. Avrupa kadar rahat, rahat yaşayamazsınız. Türkiye gibi kötü bir yer değil. Burası mütevazı bir şekilde rahat ve huzurlu yaşama yeri. Burada rahat yaşarsınız, huzurlu yaşarsınız, çalışırsınız, mütevazı bir şekilde yaşarsınız. Ama ben gelim kısa yoldan zengin olayım, hemen büyük paralar kazanayım, aylık beş bin euro kazanayım, aylık dört bin euro kazanayım, altı bin euro kazanayım kafasıyla buraya gelirseniz yapamazsınız. Ya da buraya gelip işte kimi tokatlasam. O yüzden buraya geldiğiniz zaman işinizde olursanız, ekmeğinizde olursanız, paranızda olursanız burada bir şekilde geçinirsiniz. Sıkıntı yaşamazsınız. İnsanlarla iletişiminizde de problem olmaz. Ama buraya gelip kimi tokatlasam, kime çamur atsam diye gelirseniz bir yerde patlıyorsunuz. Evet, belki insanlara çamur atıyorsunuz ama bir yerde de patlıyorsunuz. Bu yüzden gelip işinizde gücünüzde olursanız burada düzeninizi kurarsınız. Dediğim gibi Avrupa değil ama Türkiye gibi de değil. Daha huzurlu, daha küçük, daha mütevazı bir e, yaşam. Böyle anlatıldığı gibi ırkçılık, ıvır zıvır yok. Öyle kötü kötü yaklaşımlar yok. Ee, bakalım başka atladığımız bir konu var mı? Genel anlamda Karadağ bu şekilde. Gelirseniz buradayız, bekleriz.